Burada Hz. Muhammed döneminin bizzat yaşadığı dönem ve hemen ölümünde ortaya çıkan durumun çok kısa bir özetini yaptınız ve oradaki temel çelişkiyi ortaya koydunuz. Burayı biraz açalım Atilla Bey. Burada biraz duralım çünkü problemin tarihsel kaynağı, çelişkinin, ayrılığın tarihsel kaynağı sanıyorum. Ben o konuda bir şey söyleyemem. Oralara dayanıyor. Orada biraz daha açıklama yapar mısınız? Ve Eren Bey, size de aynı soruyu soracağım.
Şimdi aslında ilk sinyaller Hazreti Peygamber'in vefatıyla birlikte ortaya çıkıyor. Orada bir hilafet tartışması var. Hemen Hazreti Peygamber'in vefatıyla birlikte ortaya çıkan bir tartışma. Netice itibariyle Hazreti Ebubekir hilafete seçiliyor. Ardından Hazreti Ömer dönemi. Bu dönemde Resulullah'ın uygulamalarına sadık kalınıyor. Yani genel itibariyle bir sorun yok.
Bu ilk iki dönemde.
Bu ilk iki dönemde. Yani Hazreti Ebubekir'in zaten onun kısadır hilafeti. 2,5-3 senedir.
Evet.
Hazreti Ebubekir'in ve Hazreti Ömer'in hilafetinde pek fazla bir sorun yok. Hazreti Peygamber'in sünnetine bağlı kalıyorlar. Onun adaletçi, eşitlikçi ve özgürlükçü uygulamalarını devam ettiriyorlar. Böyle bir yapı. Hazreti Ömer'in şehit edilmesinden sonra 3. Halife Osman'ın iktidar yıllarına geliyoruz. Burada da ilk 6 yıl herhangi bir problem yok. Aslında yok gibi gözüküyor ama bu ilk 6 yılda daha sonra ortaya çıkacak olan problemlerin altyapısı bir şekilde hazırlanmış oluyor. Şimdi mesela bir kadrolaşma hareketine girişiyor 3. Halife Osman. Sürgün edilenleri geri getiriyor. Hazreti Peygamber tarafından sürgün edilen bir takım kimseler var. Ve bunlar genellikle Ümeyyeoğullarına mensup olan kimseler, Emeviler yani.
Emevi ailesi.
Bunlar geri getiriliyor. Bütün valiler azlediliyor. Muaviye dışında, Muaviye Şam valisi. Onun dışındaki bütün valiler azlediliyor.
Hatta Selman bile azlediliyor o dönem.
Evet.
Evet.
Ve bunların yerine Ümeyye oğulları atanıyor. Önemli görevlere getiriliyorlar ve ulufe dağıtılıyor kendilerine yüklü miktarda. Hazreti Ömer'in toprak politikasından vazgeçiliyor bu dönemde ve ölü araziler bir avuç azınlık arasında, Emeviler arasında bölüştürülüyor. Ve buralara Afrika'dan köleler getiriliyor ve bu ölü arazilerde meydana getirilen şeker kamışı tarlalarında falan çalıştırılıyorlar bunlar. Yani böyle bir sistem değişikliği söz konusu, böyle bir gidişat var. Şimdi tabii bu süre içerisinde Ümeyye oğulları siyasi, iktisadi ve askeri açıdan gücü bütünüyle ellerine geçiriyorlar. Ve sınıf çelişkisi, bizim bugün sınıf çelişkisi dediğimiz çelişki günden güne derinleşiyor ve huzursuzluğa neden oluyor bu. Sosyal bir huzursuzluk ortaya çıkıyor. Çünkü zengin fakir uçurumu ortaya çıkıyor ve bu uçurum günden güne açılıyor. Adaletsiz uygulamalar var. Yani iş mecrandan çıkıyor. Böyle olunca bu sürecin sonu 3. Halife Osman'ın katliyle son buldu. Ve ardından Hazreti Ali'nin hilafet makamına gelmesi söz konusu. Bu dönemde çalkantılarla geçiyor. Savaşlar var, siyasi entrikalar var, karşı hareketler var.
Tam anlamıyla bir siyasi iktidar da olmuyor aslında yani.
Tabii olmuyor. Yani o problemlerle uğraşmaktan aslında yapması gerekenleri de tam olarak yapamıyor Hazreti Ali.
Muaviye tanınmıyor. Herkes biat etmiyor değil mi? Yani.
Tabii. Ve Hazreti Ali Küfe Mescidinde şehit ediliyor 5 yıllık sürecin sonunda. Daha sonra Hazreti Hasan'ın kısa bir hilafeti var. Burada da yine Ümeyye oğullarının siyasi entrikaları karşısında bir uzlaşma yoluna gidiyor Hazreti Hasan. Ve Muaviye ile anlaşıyorlar. Muaviye'den sonra hilafetin Hazreti Hasan'a geçmesi konusunda anlaşıyorlar. Hatta o yıla ne deniyor? Barış yılı gibi bir isim veriliyor. Bu anlaşmanın meydana geldiği yıla. Ancak tabi Muaviye sözünde durmuyor. O dehasını tırnak içerisinde <laughs> ortaya koyuyor ve kendinden sonra halife olarak oğlu Yezid'i başa getiriyor.
Atıyor diye.
Evet, atıyor. Ve bu işte tarihi bir kırılma noktası. Burada hilafet saltanata dönüşmüş oluyor.
Evet.
Bir ailenin tekeline geçmiş oluyor. Ve daha sonra da işte Cumhuriyete kadar bu şekilde devam etmiş. Yani Emevilerden Abbasilere geçmiş. İşte Abbasilerden devralıyorlar Osmanlılar. Mısır'da Memlüklerden devralıyor.
Evet.
Ve evet, itirazlar var ama bu şekilde
Dönem dönem itiraz eden kişiler çıkmış. Ömer bin Abdülaziz gibi isimler çıkıyor.
Cumhuriyete kadar geliyor. Tabi aslında burada bir başka kırılma noktası daha var. O da 3. Halife Osman'ın kendisine karşı başlatılan hareket esnasında sarf ettiği bir sözdür. Şu ifadeyi kullanıyor. Diyor ki, bana bu hırkayı Allah giydirdi. 3,5 muhalif istedi diye çıkaracak değilim. Evet. Böyle bir cümle kuruyor. Şimdi aslında bu da bir zihniyet beyanı ve orada işlerin nasıl ters yüz edildiğini ortaya koyan bir yaklaşım. Çünkü böyle bir şey yok. Nasıl izah edelim? Ömer'in şurası, Hazreti Ömer'in şurası 3. halife olarak Osman'ı seçti. Halk da ona biat etti. Ama burada tabii totaliter bir Allah tasavvuru var. Tabii bunların hepsinin Kur'ani dayanakları var, altyapısı var, oluşturulmuş. Bu zihniyetin bir altyapısı var. Mesela şöyle bir ayet var Kur'an'da geçen. Allah mülkü dilediğine verir, dilediğinden çeker alır. Tabii bunun nedenliği, nedenselliği, nasıllığı, sebep sonuç ilişkileri var. Bunu açıklamak lazım. Bu nasıl olur, nasıl olmaz? Ama bunu totaliter bir Allah tasavvuru içinde birebir okumayla, tamamen lafza odaklanmış bir okumayla diyor ki bunu bana Allah giydirdi, ondan başkası da çıkaramaz. Yani 3,5 muhalif istedi diye ben bunu çıkaracak değilim. İşte bu aslında hilafetin saltanata dönüşmesine sebep olan olaylar hakkında da bize belli bir fikir veriyor. Çünkü bu bir zihniyet beyanı.